Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve bihi nesta'in. Değerli, kıymetli takipçilerimiz. Özellikle iş hayatında sıkıntı yaşayanlar, özellikle parasından, malından bereket görmeyenler, özellikle fakirliği tamamen içinde olanlar, fakirlik hayatında kurtulamayanlar, baht, kısmet açıklığı isteyen kardeşlerimiz, tamamen nazardan, her türlü kazadan, görünen görünmeyen bütün belalardan, musibetlerden korunmak isteyen kardeşlerimiz. Ekranda gördüğünüz uygulamayı aynen el şeklinde değerli kardeşlerim, sol el şeklinde, aynen el şeklinde gibi ekrandaki gibi yazılacak. İçindeki zikirler, ayetler aynı olduğu gibi yerlerine yazılacak. Eğer fakirlik varsa cüzdanına koyacak, cüzdanını cebinde taşıyacak, yani göbekten yukarı. Eğer kısmetsizlik varsa boynundan taşıyacak. Eğer kaza, bela varsa evin içinde yüksek bir yerine asacak. Ne yapacağız bunu? Cuma günü herhangi bir saatinde misk ve amber mürekkebiyle yazacağız. Onun dışındaki hiçbir kalemle yazmayacağız. Ve bunu yazdıktan sonra Allah'ın izniyle hangi derdimiz, hangi sıkıntımız varsa Rabbim bizi felaha çıkartacak. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.